Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Brawl Stars videosuyla beraberiz. Bugün 1 Şubat ve Brawl Stars'ta yeni Brawl Pass geldi. Ama önce hemen şuradan ücretsizden bir ücretsizimizi alalım ve tabii ki yanımda kim var?
Tabii ki de arkadaşlar oyunların uzmanı Selim var.
Selim yanımda yine her zamanki gibi.
<laughs> Babacığım ne yapıyorsun?
Hemen şurada. İyiyim oğlum, hemen dur bir dakika, şuradan bir ücretsizimizi alalım. Ondan sonra.
Babacığım.
Şimdi arkadaşlar.
Bu arada Brawl Stars değil Brawl Stars, sen biraz yanlış söyledin yumurtaya.
Evet. Şimdi arkadaşlar Brawl Pass geldi yeni. Ama tabii ki biz oyunlara para harcamadığımız için biz ne yapıyoruz?
Evet.
Kademe kademe yavaş yavaş gidebildiğimiz kadar gidiyoruz.
Evet arkadaşlar yani
Belki Albay Ruffs'ı biz hemen alamayacağız. Belki hiç alamayacağız ama olsun. Şimdi bugün YouTube'da çok güzel bir yorum okudum. YouTuber'lar yeni bir karakter gelmiş, hemen alayım. Ama biz garibanlar ancak denemekle yetinebiliriz diye biri bir şey yazmış.
sezon.
Arkadaşlar biz de video çeksek de biz kesinlikle böyle para harcamayacağız oyuna. Brawl Pass falan gidip.
Evet. Arkadaşlar bu arada sırf elmas almak için para harcamak zorunda değilsiniz.
Selim konuşurken ben şuradan alayım birkaç tane.
Elmasları mesela kutulardan veya başka Brawl Pass'lerden de çıkartabilirsiniz değil mi baba?
Evet oğlum. Şimdi benim burada hemen görevlerim var. Başlayalım.
Oo, çok görevim var.
Poco'yla 30.000 puan iyileş diyor. Bu görevi yapalım. Selim seni ben davet ediyorum bu sefer. Hep sen davet et.
Hayır dur dur.
Sen mi davet edeceksin?
Evet.
Tamam, davet et.
Oo, ben iki tane şey atladım. Şu parayı alayım çünkü param çok.
Tamam, sen kendi hemen kutunu falan sonra açarsın.
Evet şimdi ben sana gönderiyorum isteğimi.
Gönder ve
Gamepad Allah Allah ne biçim kanalsa.
<laughs> Lan bizim kanalımızın adı bu. Hemen çift hesaplaşma açıyorsun Selim.
Tamam açıyorum dur, çift hesaplaşma nerede?
Ve ben hazırım.
Aa dur dur dur. Ya.
Neyse başladık hadi.
Neyse. Arkadaşlar bu arada babamın Brawl Pass'inden gördünüz Darley'nin kostümü gelmiş. Zaten ekranda da Darley'nin kostümü var. Değil mi baba?
Evet oğlum, hemen şimdi biz şuradan birkaç tane kutu da açarız arkadaşlarla.
Emz geldi he.
Emz mi geldi?
Emz'i öldürebilir miyim bilmem.
Ben bu Emz'i öldüreceğim.
Ama ben...
Ben bu Emz'i öldüreceğim.
Sen de güzel şarkılar yapıyorsun. Ben bu Emz'i öldüreceğim, öldüreceğim ben bu Emz'i.
Hemen ölmüşsün oğlum. Neredesin ya? Beni bunlarla bıraktın baş başa.
4, 3, 2, 1 geldim.
Hadi gel ya. Allah Allah, beni bıraktın bunların içine.
Selamünaleyküm babacığım.
Aleykümselam evladım, yavrucuğum, çocuğum. Sen vuramıyor musun oğlum? O niye ölmüyor ya öyle?
Güçlü demek ki karakterlerini güçlendiriyor.
Bence karakter güçlü değil, sen vurmayı unutuyorsun.
Ha ben güçlendirmeyeceğim.
Çünkü ben şey yapacağım.
Bak vurma tuşuna basmayı unutuyorsun sen evlat.
Evet da.
Dur dur, ben bu görevi hemen tamamlayacağım bak şimdi.
Tara 8. level. Tara'yı yükseltip 9. level yapıp yeni şey yap.
Onun için bir sürü altın biriktirmen lazım. Dur Selim, ben çakallıkla yapacağım, tamam mı? İlk defa bir çakallık yapacağım bak şimdi.
Ha, evet, onu ben biliyorum.
İyileşme görevim var ya, çünkü Poco ile bu <laughs> bölüm oynanmaz.
Ya beni tek bırakıyorsun ama. Bak Sprout ve Nita geldi.
Sen gel yanıma, onlar yesin birbirini.
Oha, o Sprout'u öldürdüm. Sen de kal öyle. Sana yardım etmeyeceğim baba. İstediğin kadar ağla zırla. Sen bana yardım etmeyeceksin. Zaten canım da az kaldı. Rico beni öldürecek bir tane vursa. Jackie var bu arada. Ya bir oğlunu bekle ya. Bir bekle bekle.
Bak hesaplaşma oldu.
Of. Öldü.
Ben hemen şuraya giriyorum, biraz enerjimi yesinler.
Ne yapayım?
<laughs>
Olsun zaten. Sen ikinci, ben de ikinci olmuşum.
Devam et. Hadi devam et. 5 takım maçını kazanacağız ikimiz de şimdi. Hadi bakalım.
Evet. Ben bu arada arkadaşlar babamla görevlerimi tamamladım. Sanırım bir tane görevim kaldı. Ama babacığım bir sürü görevim var.
Sen ne yaptın? Sen telefondaki görevleri de ben tamamladım bugün.
Evet ama senin bilgisayarda bir sürü görev var.
Bir sürü görev var. Bir sürü de kutu açarız işte.
Evet de yalnız sana karakter çıkar mı bilmem. Bana az daha da arkadaş büyük kutudan karakter çıkıyordu ama neyse ki çıkmadı ya. Şili'nin gerizekalı özel gücü çıktı. Hızlandırma özel gücü. Zaten o özel güç ne işe yarıyorsa. Eski telefonunda vardı eski Brawl Stars'ın. Kartçı mı lan o? Lan o kartçı mı?
Ems ems.
Ay kartçı da var burada. Aha bak gördün mü üstte? Rosa kartçıya karşı dedi. O Rosa bendim.
Ben sen gelene kadar şu iyileşme şeyimi kullanayım. Görevimi bitireyim.
Zaten ben geldim. Oğlunu bile ziyarete gelmiyorsun. Allah Allah. Sen ne biçim babasın oyunda da?
Ne biçim babaymışım ulan?
Değil mi? Aa öldü. Öldüm öldü. Ya kaçsana öldüm.
Öldüm diyorum. Takım arkadaşının gelmesine.
Selim yeni okuma yazma öğrendiği için her şeyi okumaya kalkıyor.
Kur'an-ı Kerim de okumaya kalkıyorum arkadaşlar.
Evet, artık Kur'an-ı Kerim de öğreniyor Selim.
Evet. Eğer Kur'an-ı Kerim'i bilenler varsa yorumlara yazsın. Hangi harfleri öğreniriz? Biz cezim harfine geçtik.
Evet, Selim şu an cezim harflerinde.
Kur'an-ı Kerim okumak güzelmiş. Kur'an-ı Kerim'imi okuyacağım, tabletime kazanacağım babamdan.
Evet, Selim'e ödül olarak tablet alacağız Kur'an-ı Kerim öğrenirse arkadaşlar.
Evet, zaten eğer babam alamazsa dedem veya babaannem veya anneannelerim alacak. Değil mi baba?
Evet, şimdi çıkıyoruz oğlum. Çık bir. Şimdi şu diğer görevlerime ben bir bakayım. Selim, elmas kapmacada benim görevim var.
Tamam dur, elmas kapmacayı en iyisi Tara.
Tamam, sen onu al.
Ben de Tara'yı yükselteceğim baba.
Ben de Karlı alayım.
Sadece çok az param vardı. Hepsini de harcadım dükkandaki.
Tamam, ben de Karlı aldım. Hadi bakalım.
Tamam.
Karlı'la benim görevimde ne diyormuş? Ona da bir bakayım bir saniye. Ha, puan hasar ver diyor. Tamam, hadi bakalım.
Hasar. Tabii arkadaşlar biz normalde gerçek hayatta hasar vermiyoruz. İnsanlara
Ama hani elmas kapmacayı alacaktın? Çift hesaplaşmayı açmışsın. Hadi elmas kapmacayı al hadi.
Oo, senin hemen karnın görevini tamamlanıyor. Ay orada da kutu açıyordum ya. Hep şaşırıyorum. Dur şuradan elmas kapmayıcı. Elmas kapmayıcı.
<laughs> Biz bir takımız.
Evet.
Oo, Colt gelmiş. Topla onların hepsini.
Oo, hakladım onları, gördün mü?
Ben hakladım ben.
İkisini, hayır ikisini birden bombamla öldürdüm.
Tamam, hadi sen yenmişsin.
Aa, gittim. Oo iyi. Colt aldı hepsi. Kaç kaç trenin kaç. Allah'ım. Aha. Hepsini De ben atladım. Aa, ben öldüm. Oradaki elmasları alın. En fazla kimde elmas var? Tamam. Colt kaçsın, ben koltuk alıyorum. Siz ikiniz elmasları toplayın. Ben de elmas olsun kardeşim. Getiremem. Onu orada pusu kurduğunu biliyorum sen diye.
Ve kazandık Selim.
Ama oğlun öldü. Aa, ben oldum.
Yıldız oyuncu olmuşsun bak.
Evet, çünkü bak neden? Ben sana dedim adamları hakladım diye ben.
Evet, devam ediyoruz. Selim'in telefonunun şarjı bitti. Selim o yüzden şu an şarjda oynuyor.
Ya bitmedi ki.
Taktı, belki sesi gelmeyebilir. Selim takım kur, hadi davet et beni. Şu oyunu bitirelim.
Tamam. Selamünaleyküm babacığım. Davetimi aldın herhalde.
Aldım evladım, aldım. Ve ben emzi alıyorum.
Ya.
Hadi ödül avını seç, ben hazırım.
I'm only here for the trophies.
Ödül alıyorum.
Evet.
Baba sesini geldi. Baba. Yer çekimini söyleyeyim baba.
I'm so gonna win everything.
Bana ses yapma. Baba. Senden mi gelmiş?
Time for a detox.
Evet.
Serious?
Aa, Edgar beni haşat etti.
I'm only here for the trophies.
Ben de Mortis aşiretti. Evet.
No, totally not
Selim, Edgar burada saklanıyor. Gel gel.
Did someone here unfollow me?
Ben şimdi sorarım o Edgar'a.
Nerede Edgar? Burada mı?
Time for a detox.
Bak arkamda, hadi vur.
Serious?
Bulamadım ki.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Vay üçkağıtçı vay, kaçtı.
Yo, zıplıyor. Tavşan gibi ya.
Time for a detox. I won't like your next post. Did someone here unfollow me?
Ulan Edgar.
Ben Mortis'i öldürdüm.
Aferin benim oğlum.
Ulan Edgar, ulan Edgar. Lan Mortis de saldırıyor bana.
Gotta get rid of that smell. Hashtag winning.
Hadi Selim. Tekrar.
Bana para verdi.
Evet.
Penny, Piper bir de Brock geldi.
They say she's too wrapped up in herself.
Brock bizi yenemez. Değil mi?
Hashtag haters.
Bir de Nani geldi.
Brock mu?
O Nani benim.
Evet olabilir.
O Nani benim.
Gotta get rid of that smell.
Biliyor musun o Nani benim olduğunu? Ha?
Kısmen.
Şaka baba, Allah Allah, Nani ben değilim. Hemen de inandın. Oh oh oh. Ay bak, beni öldürdü.
I won't like your next post. Did someone here unfollow me?
Ulan Brock. Ulan Brock.
Penny'e sinir oluyorum.
I can finally breathe again.
Yani dostum hoş geldin. Şu makineyi ben bir kırayım. Ha? Beni sen de gel şimdi. Gel buraya, gel buraya.
They say she's too wrapped up in herself.
Oğlum şu Piper'ı öldürelim.
Hashtag haters.
Piper'ı.
Ya şemsiye. Aa!
Well, I can finally breathe again.
Hem sen misin?
Emz benim de. Biz bu Piper'ı nasıl yapacağız? Piper'ı.
I won't like your next post. I'm so overpowered about this.
Ben Piper'ı ayıracağım. Of! Yürü git bırak Allah Allah.
Are you serious? Did someone here unfollow me?
Gel lan buraya. Oha lan her şeyi yok ettiler baba orada.
Well, I can finally breathe again.
Ya çok gerideyiz, onlara yetişemeyiz.
Yok bitti oyun bitti.
Ben o...
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ay neydi onun adı?
Piper mı?
Hayır. Hep Pam'i öldürdüm ama sonrasında da Brock ve Piper beni öldürdü. Oo tamam uğraşma tabii.
Tamam tamam, kaybettik canım.
Çıkışta dur.
Yok yok, tekrar. Hadi. Nani bir işe yaramıyordu. Yanımıza güçlü bir adam gelmiyor ki.
Evet, 8 bite benzer mesela Frank gelebilir ya da başka birisi.
They say she's too wrapped up in herself.
Tamam 8.
8 bit geldi.
Hashtag haters.
Tamam. Dediğim şey 8 bit. Bak ben ne dedim? 8 bit veya Frank gelebilir dedim.
Gotta get rid of that smell.
Ve dileğim gerçek oldu. 8 bit geldi. El Primo. You time diyor Rozet takımda.
I am quiet.
Erkan You time.
Oh, did someone here unfollow me?
Ulan B'yi. B'yi öldürdüm.
I can finally breathe again.
Sen ölme baba.
Gel Empiribo içeride şeyli.
Tamam. Yıldız da bende baba. Mavi yıldız. Ve saklanayım canım da olsun.
Try my new perfume.
Ha, dinamitçi mi var bir de karşımızda?
Evet. Şimdi ben öldürürsen.
I'm like feeling so attacked right now.
Sen Shelly'yi bana bırak baba.
I won't like your next post.
Hakikaten öldürdüm lan Shelly'yi.
Hashtag I'm so gonna win everything. Try some zombie by me. Hashtag no filter.
Ve kazandık. Kazandık.
I'm like feeling so attacked right now.
Yıldız onlarda olsa da kazandık biz.
You're like totally not getting a friendship bracelet.
Çok az bir farklı. Onlar bir tane daha yıldız alsaydı.
Evet.
Me.
Ben hangi ara oldum yıldız oyuncu?
Sen oldun tabi. Hadi bir bölüm daha kaldı.
They say she's too wrapped up in herself.
Pablos.
Hashtag haters.
Duyuyor musun değişim baba? Pablos.
Time for a detox.
Ortadaki yıldızı hiç kimse almamış. Ortadaki yıldız bari ben alayım. Ya yürümüyor bu.
I'm only here for the trophies.
Benim ya da
Did someone here unfollow me? They say she's too wrapped up in herself.
Ben onu Nani'ye soracağım şimdi. Gel lan buraya.
Hashtag haters. They say she's too wrapped up in herself.
Ya.
Hashtag haters.
Ya. Ulan nani, ulan nani.
Get rid of that smell. Totally not getting a friendship bracelet. I'm so overpowered about this.
Hadi. Hadi kaybetmemiz gerekiyor.
Time for a detox. Like your next post. I'm so about this.
Ah be baba ne yaptın ya?
Aferin oğlum, Nani'yi öldürdün.
Ya ölüyorum. Öldü. Birisi öldürsün birisini. Ulan nani.
Zombie by me.
Tamam yıldız da bizde.
Tamam, kaç o zaman. Evet, biz kazandık.
Kazandık. O yıldızın anlamı oldu.
Did someone here unfollow me?
Evet arkadaşlar, görevler bitti. Şimdi yeni Brawl Pass'inden ilk kutularımızı açıyoruz. Toplam kaç tane? 7 tane var. Hadi ilk büyük kutumuzu.
8 tane.
Bakalım bir çıkacak. Bir şey çıkmadı. Savaş kutusu.
Bundan hiçbir şey çıkmaz. Bu yoğurt ya.
Şuradan hemen jetonumuzu alalım.
Jeton değil elmas. 10 elmas.
Elmasımızı pardon.
Ve en büyük kutu. Aha karakter.
Hadi karakter, hadi karakter. Evet, tüp tüpçü Pam.
Hey! Yay! Arkadaşlar yeni bir karakterimiz geldi. Hayırlı uğurlu olsun Pen.
Pam geldi, Pam Selim.
Evet <laughs> en sevdiğim karakter ama o sana çıktı. Bana değil yani.
Bu oyun zaten senin oyunun.
Hayır ben bundan oynamıyorum. Hayır. Ben bundan oynamıyorum.
İyi, jeton katlayıcı verdi. Şuradan 50 tanemizi de alalım.
Ama iyi oldu ha, özel güç vermedi. Zaten bir sürü özel gücümüz var.
Tamamdır Selim.
Ha?
Bu kadarlık bugünlük bu kadar oğlum. Bak bir sürü şey çıkarttık.
Evet. Evet, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Evden çıkmayın.
Dur hemen veda etme. Dur dur şu Pem'e şöyle bakalım ya.
Bir deneyelim mi ya bir oyunda lütfen.
Çıkarttık. Yok onu yarın deneriz artık. Yarın belki görev de gelir Pem'le. Tamam mı?
Tamam, evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın ve babacığım sen deme lütfen sağlıcakla kal diye.
Evet.
Ben dedim sağlıcakla kalın.
Ben de şu zaman klasik sözümüzü ekleyeyim.
Hoşça kalın.
Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Güle güle. Hoşça kalın.